Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekiyorum. Bugün kuzenlerimin neler olduklarını size şeyler göstereceğim. Burada mesela kuaför şeyleri var. Bunu da size göstereceğim. İlk önce evden başlayalım. Burada mutfak var, fırın var, masa var. Buraya geldik. Burada işte bir misafirler gelince. Burada da elbiseler var. Burada da kirli şeyler asarız. Burada dolaplar var. Burada yatak var, yastığımız var. Burada tuvalet var. Tuvaletimi yapmanız için. Burası ayna. Evet, burası bitti. Şöyle göstereyim tekrardan.
Kapatalım istersen onu. Kapat. Hı. Dur, yanlış yaptım. Heh, tamam. Kapatması da böyle.
Evet arkadaşlar, kapatması da böyle.
Reyhane bugün kuzeninin evinde.
Bir çok çok tatlış böyle bir ağaç var.
O da bu evin.
Evet, bu evin.
Şunlar da bu evin.
Evet, bunlar da bu evin.
Hadi gel onları gösterelim.
Yok, bunları gösterelim.
Yok, bunlar bu evin değil. Bunları bence göstermeye gerek yok. Diğerlerini göster.
Bunlara başlayalım. Burada neler var? Burası açık. Burada yanlış yerde Barbie var. Buranın yeri değildi. Burada bir tane örtü var. Masa örtü olabilirdi. Oradaki yatak şeyi de olabilirdi. Örtü. Burada iki tane lol bebeğimiz. Burada da ne bileyim köpek, ayıcık, Elsa şeyi, oyuncu. Burada böyle şirin şirin şeyler var. Burada da böyle. Baktığımızda da buradalar. Burada da örtü var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da mama kapı var. Tabletimiz var. Ondan sonra bir tane daha kapı var.
Hadi buna geç.
Burada. Tamam. Geçelim. Kapatalım. Burada yine örtüler var. Yastık var. Mesela yatak için. Etekler var. Pasta var. Yiyecekler. Mama var. Bebek için. Burada çok şirin bir bebeğimiz var. Burada mesela gece partisinde kullanabiliriz ev için. Tarağımız var. Bir tane de burada yanlış yerde bir ayakkabımız, topuklu ayakkabımız diyelim. Burada havuç var, tabak var. Burada da işte ayakkabılar, takılar falan var. Burada da şeyler var, yanlış yerler koyulmuş. Burada da şeyler var, taraklar var. Evet. Taraklar var burada. Şöyle göstereyim. Ha, burada da çanta var. Evet. Arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.